Hepinize iyi akşamlar. Bu yarı dönem tatilde en azından çalışmalarınızı yapmanız için bir fırsat. İlk hafta kafa dinleyin diye çok şey yapmadım. Ancak ikinci ve üçüncü haftalarda bu işle ilgilenebilirsiniz. Hem kendinizi de bu konuyla ilgili geliştirebilirsiniz. Şimdi Movavi'yi bilgisayarınıza yükledikten sonra ben şu anda Movavi Video Suite ile ekran videosu çekiyorum ve çok kaliteli çekim yapıyor. Onu da yükleyip crackli dosyasını yükledikten sonra hiçbir şey kullanmadan, nasıl derler, herhangi bir filigran oluşturmadan video oluşturabilirsiniz ya da çalışmalarınızı yapabilirsiniz. Şimdi çalışmayı yaparken öncelikle kullanmanız gereken bazı logolar var. Yani önce intro kısmı var. Intro kısmında okulun ismi ve projenin ismini mutlaka yazmanız gerekiyor. Ondan sonraki aşamada logoları kullanmanız gerekiyor. Şimdi logoları önce bir atayım ben buraya. Bu logoları yükleyeceğim ben sizin için bir dosya haline yükleyeceğim. Bu şekilde seçip buraya atabilirsiniz. Şuraya atabiliriz. Şuraya attık. Tabii şu anda hem ekran görüntüsü alıp hem işlem yaptığım için biraz kasabiliyor bilgisayar. Buraya attım ben kullanacağınız logoları. Bu logolar okulun logosu, projenin logosu, Avrupa Birliği Başkanlığı logosu, Ulusal Ajans, Türkiye Ulusal Ajans logosu, Erasmus logosu ve eTwinning logosu olarak kullanacaksınız. Öncelikle intro kısmını, bakın burada introlar var, hazır introlar var. İstediğiniz farklı programlardan da kullanabilirsiniz ama ben Movavi'nin hazır introlarından kullanmayı seviyorum. Güzel bir kullanılabilir introları var. Bunlardan bir tanesini seçiyorsunuz. Seçtim, aldım, buraya getirdim. Attıktan sonra burada kalem işareti var. Introyu düzenle. Intronuzu buradan düzenleyebiliyorsunuz. Açtınız. Yazıyı seçiyorsunuz buradan. Öncelikle buraya okulun ismini yazıyorsunuz. Sildim. Büyük harflerle yazalım tabii okul ismini.
Ortaokulu diye yazabiliyorsunuz. Bunun buradan küçültelim birazcık ki daha rahat yerleştirebilelim. Altına da projenin ismini yazalım. Projenin ismini ve numarasını şuradan hızlı bir şekilde almak için proje numarasını şuradan ben kopyalıyorum. Buraya learn it, use it diye yazıyorsunuz. Bu bizim projemiz. Şöyle boşluk bırakabilirsiniz. Bunlar mutlaka ve mutlaka olması gereken şeyler arkadaşlar. Bunlar olacak. Buradan uygula ve geri dön diyorsunuz. Başlatalım. Evet, çok güzel. Şimdi burada ufak bir değişiklik yapmak istiyorum ben. Bütün videolarınızda bu logoların olmasını istiyorum. Başından sonuna kadar. Şimdi logoları öncelikle alıp buraya atalım. Başına atmıyorsunuz tabii ki bu şekilde. Buradan indirdiğiniz zaman bunu yukarıya getireceksiniz. Üstte ve üst üste sıralayacaksınız. Ve buradan hepsini logo olarak seçiyorsunuz arkadaşlar. Logo olarak seçtiğiniz zaman hepsini tümden seçip attım ben buraya. Şu şekilde seçip sırayla seçip bunları çalışmanın sonuna kadar, videonuzun sonuna kadar ekliyorsunuz. Ben şu anda bunu intronun içine attım. Ancak siz intronun içine atmak zorunda değilsiniz. Bunu video olarak da, yani kullandığınız videonun üstüne de atabilirsiniz.
Evet. Şimdi bunların yerleri var. Öncelikle şunu alıyorum. Bu da alıp oynamam için önce seçmem gerekiyor. Buradan kaplama logo diyoruz. Ve seçtikten sonra bunları hareket ettirebiliyoruz. Bunları küçülteceğiz arkadaşlar. Çok büyük şu an bunlar. Şu şekilde küçültüyorsunuz. Sırayla buradan seçip hareket ettirip boyutlarını küçültebilirsiniz. Bu neymiş? eTwinning logosu. Yine buradan seçmeden işlem yapamıyorsunuz. Seçiyorsunuz. Getiriyorsunuz. Ekranda çok büyük durmaması açısından sıralaması da bu şekilde olacak arkadaşlar. Şöyle ki bu şekilde. Burada tamam. Twinning. Burada Erasmus. Erasmus'u buraya, eTwinning'i onun yanına koyuyorsunuz. Evet. Aşağıda iki tane logomuz kaldı. Bir tanesi okulun logosu. Sol tarafa geliyor. Bunu da küçültüyoruz buradan. Evet, bir de projenin logosu var. Onu da aynı oranda küçültüyoruz arkadaşlar. Kocaman logolar kullanmıyorsunuz. Bu şekilde sağa ve sola yerleştiriyorsunuz. Evet, oynatalım. Evet. Uygula ve geri dön diyorum. Bu benim introm. Bu logoları siz direkt videonuzun üzerine de atıp videonuzda da kullanacaksınız. Yani ben şu anda kestirmeden introya yükledim ama siz bunu introya yüklemek zorunda değilsiniz arkadaşlar. Yani videoya attığınızda baştan sona kadar bu logolar çalışacak. Aynı zamanda videoya giriş yaparken sizin de isim, soyisim ve Yani isim ve soy isminiz yer alacak. Bunu da lütfen unutmayın arkadaşlar. Kendinizi tanıtmayı da unutmayın. Videonuzu aceleye getirmeyin. Hemen bitsin diye uğraşmayın. Ki daha güzel bir şey çıksın ortaya. Herkese iyi akşamlar.